Evet, şimdi arkadaşlar size balık oltasını anlatacağım. Şöyle şurada kelepçe kısmı şu şekilde kamışınıza bağlıyorsunuz. Buradan kelepçeyi ayarını yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde şöyle uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Buradan kelepçeyi kilitliyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Şurası şöyle bir düzeni. Düzenimiz böyle çalışıyor. Şu kırmızı teli misin olarak düşünürseniz şu şekilde. Şuradan makine kamışın üstüne bağladık. Burada makine kısmı. Burası da balığın iğneye bağlı olduğu kısım. Burası suda. Balık gelip misineye asıldığı zaman şu şekilde şöyle görüyorsunuz. Tık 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 diye ses çıkıyor. Biz bunu biraz daha geceleri de kullanım amaçlı, ses ve şey amaçlı yaptık. Şöyle. Her rengi mevcuttur. Şu şekilde. Şu yanda şık şık düğmesi var. Buradan kapattığın zaman ses çıkmaz ve yolculuk anında taşırken ışık falan yanmaz. Bu şekilde piliniz bitmez. Pil değişim yeri şurasıdır. Pillerinizi buradan değiştirebilirsiniz. Pillerinizi böyle bu şekilde değiştirebilirsiniz. Şöyle son bir kez daha şuradan şöyle kameraya yaklaştırayım. Şurada on off, on off. Tuşumuzu on'a çektik. Şu anda çalışıyor. Off'a çektik. Çalışmıyor. Şöyle on'dayken balıkta artık her şey daha kolay. Kolay gelsin.